Ölüm anı. Hepimiz için kaçınılmaz bir son. Ama bazı insanlar o son anlarında söyledikleriyle hafızalara kazınır. İsimlerini sadece yaptıklarıyla değil, o son cümleleriyle de ölümsüzleştirirler. Bugün sizlerle birlikte tarihin ünlü isimlerinin o son nefeslerinde söyledikleri etkileyici, düşündürücü ve kimi zaman da şaşırtıcı sözlerine göz atacağız. Kimisi pişmanlıkla, kimisi dimdik bir duruşla, kimisi ise ince bir mizahla veda etmiş bu dünyaya. Peki siz olsanız son anınızda ne söylerdiniz? Gelin hep birlikte bu vedalara kulak verelim. Halk ozanı Aşık Veysel ömrünü sazıyla, sözleriyle insanlara dokunarak geçirmişti. 1973'te 78 yaşındayken hayata gözlerini yumduğunda son sözleri bir şiirin de adıydı. Dostlar beni hatırlasın. Adeta tüm yaşamının bir özeti gibiydi bu cümle. 27 Mayıs darbesinden sonra idama mahkum edilen Adnan Menderes ise 1961'de son kez dar ağacına çıktığında herkesi şaşırtan bir sükunetle "Hiç küskün değilim, hiçbir kırgınlığım yok" diyerek veda etti hayata. Türk siyasetinin önemli isimlerinden Alparslan Türkeş, 1997'de kalp krizi geçirirken yanında bulunan kişiye "Evladım, şu camı açar mısın biraz, çok sıcak oldu" dedi. Bu cümle gündelik bir rica gibi görünse de sonrasında bir vedaya dönüştü. Osmanlı denizciliğinin efsanevi ismi Barbaros Hayrettin Paşa, denize olan aşkını son anında bile hissettirdi. 1546'da ölmeden önce "Beni deniz sesi duyacağım bir yere defnedin" diye vasiyet etti. Fatih Sultan Mehmet'in 1481'de ani ölümü hala bir sır perdesiyle örtülüyken hekimlerine söylediği "Hekimler, bana niçin kıydınız" sözleri bu şüpheyi iyice güçlendirdi. Kanuni Sultan Süleyman ise 1566'da Zigetvar kuşatmasında son nefesini vermeden önce mütevazılığını son sözüne sığdırdı. "Ben ölünce bir elimi tabutun dışına çıkarın ki insanlar görsün. Padişah olan Süleyman bile bu dünyadan eli boş gitti." İkinci Mahmut 1839'da verem nedeniyle ölmeden önce "Ah kahpe İngiliz, eserimi tamamlamadan benim de canıma kıydın" diyerek siyasi çekişmeleri son nefesine kadar hissettirdi. Mevlana Celaleddin Rumi vefat edeceğini bilerek yanındakilere dönüp "Rabbimiz beni kendi katına davet ediyor. Artık gitme zamanıdır. Ya Azrail, çabuk ol. Beni Rabbime kavuştur" dedi. Bu sözler onun ölüm anlayışını ve teslimiyetini bir kez daha gözler önüne serdi.
Mimar Sinan yaptığı eserlerle adını ölümsüzleştirse de evine gelen suyun kesilmesi onu üzmüştü. 99 yaşında susuz bir evde hayata veda ederken "Biz hizmetimizi Allah için yaptık. Mükafatını ahirette bekliyoruz" diyerek buruk bir veda etti. Necip Fazıl Kısakürek'in son anlarında ateşi yükselmişti. Pencereden dışarıya bakarken sadece "Demek böyle ölünürmüş" dedi ve sustu. Necmettin Erbakan hayata gözlerini yumarken yanında Yasin okuyan hocaya dönüp "Hakka yürüyoruz hoca" diyerek son sözlerini söyledi. Mustafa Kemal Atatürk ise 1938'de komaya girmeden önce meleklerin selamını aldığı söylenir. Son sözü ise ve aleyküm selam olarak aktarılır. Yavuz Sultan Selim yardımcısı Hasan Can'a dönerek "Bre Hasan Can, sen bizi bunca zamandır kiminle bilirdin" diyerek adeta teslimiyetini ilan etmiştir. Dünyaca ünlü ressam Leonardo da Vinci yaptığı eserleri yeterli bulmamış olacak ki son nefesinde "Çalışmalarım olması gereken kaliteye erişemediği için Tanrı'yı ve insanlığı gücendirdim" demiştir. Ünlü seyyah Marco Polo ise "Kimse bana inanmayacağı için gördüklerimin yarısını bile anlatmadım" diyerek ölümsüz bir merak bırakmıştır arkasında. Roma'nın ünlü lideri Julius Caesar ise Brutus'un bıçağını görünce sadece "Sen de mi Brutus" diyebilmişti. Rus yazar Nikolay Gogol ölmeden hemen önce ne gördüyse çevresindekilere "Bir merdiven, hemen bir merdiven getirin" diye seslenmiş. İngiltere Kralı 3. Richard ise savaş meydanında son umudunu dile getirmişti. "Bir at, krallığımı bir ata veririm." Fakat at da bulamamış, hayatını kaybetmişti. Arjantinli devrimci Che Guevara infazını gerçekleştirecek askere "Vur hadi, bir insan öldürüyorsun sadece" diyerek başını dik tutmuştu. Mozart son anında "Ölümün tadı dilimin ucunda, bu dünyadan olmayan bir şeyler hissediyorum" diyerek hayatına veda etti. Oscar Wilde mizahını bırakmadı. Odadaki duvar kağıdını işaret ederek "Ya o gider ya ben" dedi ve kendisi gitti. Bob Marley oğluna "Para hayatı satın alamaz" diyerek belki de en derin mesajını o anda verdi. Joseph Henry Green kendi nabzını ölçerken son sözünü söyledi. Durdu. Karl Marx ise etrafındakilerin büyük bir söz beklediğini fark edince sadece "Hadi oradan, aptallar için son sözler vardır" deyip gözlerini kapadı.
Geleceği bildiği iddia edilen Nostradamus, ölümünden bir gün önce "Yarından itibaren burada olmayacağım" demişti ve gerçekten de ertesi gün hayata veda etti. Charlie Chaplin ise papazın "Tanrı ruhunu affetsin" sözüne espriyle karşılık verdi. Neden olmasın? Sonuçta kendi malı. Filozof Hegel ise anlaşılmaktan dertliydi. "Sadece bir kişi beni anladı ama o da tam anlamadı" dedi. Sokrates zehir kadehini içerken bile borçlarını düşündü. "Krito, Eskulapios'a bir horoz borcumuz var. Unutma, öde" dedi. Fransız yazar Voltaire, papazın şeytanı lanetlemesini isteyince cevap gecikmedi. "Şimdi düşman kazanmak için pek uygun bir zaman değil." Müzisyen Jean-Philippe Rameau ise son nefesinde kendisine şarkı söyleyen rahibeye sitem etti. "Ne yapmaya çalışıyorsun? Tanrı aşkına detone oluyorsun" dedi. İdam edilecek olan James Rogers'a son isteğin var mı diye sorulduğunda cevap soğukkanlıydı. "Evet, kurşun geçirmez bir yelek." General John Sedgwick savaşta keskin nişancıları küçümseyerek "Bu mesafeden bir fili bile vuramazlar" dedikten hemen sonra vurularak hayatını kaybetti. İşte tarihe iz bırakan, kimisi ders veren, kimisi düşündüren, kimisi de yüzümüzde buruk bir tebessüm bırakan son sözler. Belki de bir insanın gerçek karakteri o son cümlelerinde saklıdır. Peki siz olsanız son anınızda ne söylemek isterdiniz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.